Şu anda Mardin Havaalanı'na geldik. İstanbul'a gidiyoruz. Ondan sonra Abu Dhabi, Dubai'ye gidiyoruz. Çok heyecanlıyız inşallah. Güzel bir anımız, güzel bir şey olur. Teşekkür ediyorum. Takipte kalın.
يتغير لأنها دانت الدنيا وعشق ما له.
Sultan, السلام عليكم.
السلام حبيبي.
كيف حالك؟
الحمد لله. أنت كيف حالك؟
الحمد لله الحمد لله الحمد لله.
إن شاء الله ما في مشكلة.
لا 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 كله تمام الحمد لله.
الحمد لله.
شرفت شرفت.
Şimdi arkadaşlar biz bu mağazada bir ayakkabı soracağız. Özellikle Sultan abi için. Bakalım altmış bir numara ayakkabı var mı burada?
Hello. Do you have sixty-one number shoe?
Burada da yok diyorlar.
Yes.
Sultan abi ayakkabı bulamadık burada.
السلام عليكم. شلونك حبيبي؟ Yok yok.
E tabii bir test test test.
Küçük mü?
Küçüktür.
Ha.
Small.
Ha, small.
Yeah.
Ha, this small. Try this one.
No, no, this one no.
Tight.
Test test test.
Evet, evet.
Please. Test.
Yes, yes.
Boyutunu öğrenmeye çalışıyorlar.
Bir tık indir abi ya. Bu da abi.
Still this temple because so straight temple. Big tight.
The temple small.
Yeah. Because this and this
Okay.
Let me check. Uh, just give me. Uh, the Prada, that one, the Prada. The, the straight temple.
Which one?
Evet arkadaşlar, kendi kafamıza göre gözlük bulamıyoruz gözlerimize göre, boyuta göre. Küçük geliyorlar ne yazık ki. Şükran Hacı, çıkmasın.
Ya pazarlık yapar. Gel.
Bak burayı doldururuz.
Hello.
Selamünaleyküm.
Yes, he's Sultan.
Maşallah, maşallah habibi.
Yes, he is. He is tall.
Yes, I can take one photo. I'm working with the management. Can you take one photo? I'm working with the mall management. I can take one photo.
No, no.
You can do this also without telling us.
I know that.
Çekeceksin.
E, fotoğraf çekebilir <laughs> Yok ya.
yüz dolar. Ha? Biz bir fotoğrafı yüz dolara çekiyoruz.
Where's my phone?
Tamam, okey.
One picture, one hundred dollars.
Okay?
For a hundred dollars.
Me?
Give me a picture.
Yeah.
Tallest man in the world, number one.
Uh, then I
Friends picture, okay?
Yes.
Okay, no problem.
What's your shoe size?
Okay, picture.
Yes,
Tamam, okay, change.
Telefonu ver, boş ver.
It's okay. Okay, go. Thank you, man. No, no.
Bir fotoğraf çekebilir miyim? Çekebilir miyim?
Yes, yes.
Chicken biryani.
Çocuklar var ya, günah.
Thank you, my brother.
No, no, please come.
Why?
Guys, guys. Thank you.
Wow.
Sultan abi. Tavuğun ayaklarını yiyecek misin?
Abi haramdır bu, nasıl yeriz ya?
Kimin haram olduğunu söylüyor abi?
Yok kurban, yok yok lütfen.
Abi tavuk yemiyor muyuz bilmiyorum normalde.
Abi ma tavuğun ayağını mı yiyeceğiz?
Tamam, ben yiyeceğim abi.
Ne yiyor abi, yok.
<laughs> Şaka yapıyorum. You finish after this just. Bitirsin onlar. One, two, three. Tamam yok dur artık dur. Mesela ne hemen ne hemen. Okey, ma tamam mıyız?
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Dubai'de ikinci günümüz, bir sürü yer gezdik ve bugün yorulduk. Yorgunluğumuzu atlatmak için havuza dinlen, dinlenmeye geçtik ve arkadaşlar boğuyoruz. Takipte kalın sevgilerimizle.
Şey var, dikkat etmemiz lazım. Arabayı da rahat park edilebilecek yerlere bırakmamız lazım. Tam devam edelim.
Merhaba arkadaşlar. Bu seferki durağımızda konuşmacı olarak ben varım. Daha Dubai'nin yerleşik yerine geldik. Böyle daha göçmenlerin çok olduğu yere geldik. Ee, dışarıyı gösterelim size. İnsanların ilgisini görebilirsiniz.
Açık alanda biraz yetersiz gibi. Bas, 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 no echo, bas. Ses, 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 A. Ses. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ya Rabbi tövbe, ya Rabbi tövbe.
Ses. Normal müzik.
Yaklaşık on beş yirmi saniyedir Sultan abi dışarı çıktı. Kalabalık toplanmaya başlıyor.
كيف حالي؟
دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب عذاب، دمعك ما جاب يا عيني، دمعك ما جاب، دمعك ما جاب.
عليك يا حبيبي.
Yes, yes, oh, boss.
شلونك؟ ايش حالك؟ والله الحمد لله.
Hayır, just this. Ya, okay, this is my free.
Wow.
Okay, bu bedavaya mı geldi?
Okay, خلاص.
Yok.
Bunu da bedavaya aldık arkadaşlar Sultan abiyle çekmiş olduğu fotoğraf karşılığında.
Diyor, diyor patron. Diyor patronum beni öldürecek.
Ee, tam patronunu arayalım.
Çalışandır o.
You call, you, you call uh, you boss.
My boss is in India.
Okay, I'm going.
Otur abi.
Evet, ödememizi gerçekleştirdik. Akşam saatlerinde Burj Khalifa'nın önünde çok farklı sürprizlerle sizlere bir gösteri hazırlayacağız. Bu yüzden mutlaka videoyu izlemeye devam edin. Şimdi gördüğünüz kıyafeti öncelikle şöyle söyleyeyim. Bir Birleşik Arap Emirlikleri dirhemi bizim bugünkü kurla, bugün ayın kaçı?
Tamam.
on üçü.
On üç.
on üç Eylül itibariyle dokuz nokta otuz, yani dokuz nokta otuz T L'mize denk geliyor. Bu görmüş olduğunuz üçlü takıma öncelikli olarak iki yüz dirhem fiyatı verdiler. Sonra en son seksen dirheme kadar düştü ve bunlar bu şekilde aldık. Bugün seksende çarpı dokuz ortalamasını alsan yedi yüz elli T L gibi bir rakam çıkıyor. Genel olarak değerlendirdiğinde de aldığımız yerin fiyatının uygun olduğunu söyleyebilirim.
Vallahi ayıp.
Happy birthday Television International.
Tek, tek Instagram Sultan Kösen.
Ya.
Çek. Çek sen. <laughs> Abi fotoğraf çektirecek senden.
Oh.
Arkadaşlar bu kıyafeti giydikten sonra maalesef fiyatlar beşe katlandı.
Subhanallah.
Muhtemelen ileriki bu alışveriş durumda maalesef herhalde üstümü değiştirmem gerekecek. Çünkü fiyatlar gerçekten yükseldi. Şu kıyafetten sonra. Gene de beni herhalde bu bölgedeki bir em... Ha, onlardan birine benzettiler ya da bilmiyorum. Kralın akrabası falan zannettiler herhalde. Where are you from?
I'm from Pakistan.
Pakistan. Valla Pakistan, Türkiye.
Good friend.
Müslüman.
Yeah.
Türkiye, Pakistan. Özellikle Müslüman.
فوق العادة.
<laughs> Valla my boss. The my boss tallest man.
Oh, we big big fan. We tallest, tallest.
Bir daha ya.
Evet arkadaşlar, biz eski Dubai'de işimizi bitirdik ve şimdi gidip biraz dinleneceğiz. Akşam bomba gibi videolarla geliyoruz inşallah. Bizleri takip edin.
وديما يا عيني واري بعد جفا ما تحني فيه.
Valla arkadaşlar ben seçemedim ya. Siz yorumlarda belirtin lütfen hangisi daha çok güzel. Küçük hanım benimle basketbola rekabete girmek istiyor. Sizce onu yener miyiz arkadaşlar?
Bana mesajlarda destek olun çünkü onu yeneceğim. Hepiniz göreceksiniz.
Onu, onu böyle ezeriz ha.
Kim o ki? Hile yok, sırayla.
Wow.
Abi uzan tam uzan. Elini yetiştir at abi.
Hepsi elini
Wow.
Abi öndeki demiri tut.
Ben abi evet.
Abi bu nasıl bir şey? Abi müdahale ediyorum bir saniye.
Wow wow wow.
Abi o demire yaslansan elin yetişmez mi?
Topu eline alsın.
Eight three. Selam. Eight. Eight. yirmi altı attı, sen yedi otuz bir attın.
Ben mi kazandım şimdi?
Otuzu geçmesi lazım.
Abi geçmiş olsun.
Yok abi burada bir hile var.
Ne olur valla ben kazandım.
Abi hile var.
Aa, ne hilesi abi?
Hile var abi.
Olur mu? Ben, ben kazandım. Abi sayı orada bak. Gel barışalım hadi.
Abi hile var.
Abi vallahi ben kazandım.
Makineler farklıydı olabilir.
Tamam mı? Arkadaşlar gördüğünüz gibi
ما شاء الله.
Ya arkadaşlar ben hepsini attıma rağmen bu adam kazanmış diyor.
iki katım olmasına rağmen ben kazandım.
Sizce makinede hile var mı yok mu?
Makineler farklı.
<laughs> Seni yendim. Abi puan orada. Okey. Yenilen pehlivan güreşe doymaz misali.
Pehlivan güreşi
Basketbolda yendim.
Abi.
Şimdi benden daha kuvvetli olduğunu iddia eden Sultan Kösen'le hedefe benzer bir yarışmada yapacağız. Ben zaten yine kazanacağından eminim ama Sultan Bey de bu konuda ne diyecek onu Tamam, okey.
Hodri meydan okuyoruz.
Bir bakalım. Göreceksiniz ki yine sonuç değişmeyecek. İzliyoruz.
Up again, one more. Hey!
Push.
Yes, second game.
No, offside, offside. Offside.
Ne offside abi?
Beraber, beraber.
Olur mu? Nasıl ben?
Beraber kaldık, offside. Offside.
Play again.
Beraber.
Finish.
Yeah. Only twenty.
Not normal.
Okay, yeah.
Not normal. Okay.
That's oh.
No, not normal.
Okay, please, please. Not normal.
Okay, okay. Just start it.
Not normal.
Start at the bottom, okay?
Okay.
Just
Money ben.
yay! Three more.
Wow.
Come on.
Abi ben kabul etmiyorum.
Three more for the win.
Oh, my brother.
Hey! Less power.
Böyle ses çıkartacak ha.
Okay, come on.
Sen kaç tane düşürdün?
İki tane kaldı onun.
Yeah! One more for the win.
Wow.
Come on. For the win. Ah!
Abi gene yendim. Gene seni yendim.
Yes.
Abi sonuç değişmiyor.
Try, good try.
Mücadelenin maçın adı ne olursa olsun her şekilde Sultan Kösen'i yeniyorum. Ve bakalım burada yeni bir rekabet için neyi bulacak merakla bekliyorum.
Arkadaşlar minik bir kardeşi kardeşimizdir. Onun kalbini kırmak istemiyoruz, yenmek istemiyoruz. Sürekli biz ona yol gösteriyoruz yani. Boyu uzaması için tabii. Selamünaleyküm. Evet arkadaşlar, Dubai gezimizin ve yolculuğumuzun sonuna doğru yaklaştık ve hemen havaalanına geçiyoruz. Uçağa binip İstanbul'a gidiyoruz. Güzel bir maceraydı, güzel bir seyahatti, güzel bir tatildi bizim için. Ve bizim işimiz tüm dünyadaki tüm coğrafyaları göz- gezip görmek ve keşfetmektir. Biz de burayı bitirdik. Başka bir devlette, başka bir macerada görüşmek üzere.
Evet arkadaşlar, videomuzun son anına geldik. Şu dakikada bitirmemizin sebebi çünkü gümrüklü alana geçeceğiz. Çekimlerimizi yapan Uygar ve Rüzgar arkadaşımızla vedalaşıyoruz çünkü burada. Ee, sizler de yine Can bize eşlik edecek. Can sen de gel bu tarafa. Uygar sen de görün, sen de görün burada. Aslında ekip tam olarak görünmüş olsun. İdris, please help me my brother. Uh, you, yeah, you, you saw video? Okay, sen, Rüzgar sen de görün. Rüzgar'ı ve Uygar'ı farklı uçuşlarda e, seyahat ettiği için onlar bundan sonra göreceğimiz kayıt konusunda zorlanmayalım diye vedalaşmayı burada yaptık. Ee, videoda sen son kez ne söylemek istersin bizi izleyenlere?
Teşekkür ediyorum. Biz burada güzel bir tatil, güzel bir macera yaşadık arkadaşlar tabii ki. Ve tüm e, gittiğimiz tüm yerler, gezdiğimiz tüm yerleri orada YouTube kanalımızda görebilirsiniz. Biz de sizleri seviyoruz. Abone olun.
Beğenmeyi unutmayın ve kanala mutlaka abone olun diyoruz.
Beğenme budur.
İdris, İdris, come on please. Come on, come on my brother. İdris bizi lounge'a kadar götürecek. O da kardeşimiz. O da buradan size el sallasın. İdris, bye bye kardeş. <laughs> Tamam, görüşürüz.
Go.